Hello, welcome to Scotland.
Ay! Şimdi indik arabadan, yorulduk, geldik. Edinburgh'tayız. Günaydın, harika bir sabah. Dün akşam yorgunduk, Edinburgh'tan açılış yapmıştık bu sabah. Bizi çok güzel karşıladı Edinburgh ve Murat burada rehberimiz, canımız bizi gezdirecek, anlatacak, bizi misafir ediyor. Ee, Murat'la beraberiz Edinburgh'ta. Hadi bakalım başlıyoruz. Edinburgh Kalesi'nin bahçesindeyiz. Bir şey söyleyeceğim, hiç öyle ukalalık yapmayın. Edinburgh değil, Edinburgh orası falan. Hayır değil.
Ayrı.
Edinburgh. Biz London mu diyoruz? London'a mı gidiyoruz? Hayır.
Aynen.
Londra diyoruz. Aynı şekilde Edinburgh'tayız.
Bu arada Türkçe Edinburgh tabii.
Türkçe. Evet.
Bütün Almanca'da da Edinburgh.
Evet, yani Edinburgh İngilizce ve onu yani.
Fransızca'da Edinburgh. <laughs> Yani Edinburgh şeyler e, İngilizce'de.
Evet.
Şimdi burası e, kalenin önündeyiz. Şu görmüş olduğunuz okul on üçüncü yüzyıldan kalma bir özel okul. Aslında yetimler için e, kurulmuş bir okul. Şu anda e, buranın en önemli kurumlarından birisi. E, Edinburgh'da böyle okul çok. Zaten biliyorsunuz Harry Potter da burada yazıldı. Yani yazarı burada, buralı, Edinburgh'lu.
Hı hı. Tabii.
Hatta birazdan gideceğiz oradaki kafede.
Kafeyi göreceğiz.
E, biliyorsun değil mi?
Nerede yazmış Harry Potter?
Fatura, faturaları ödemediği için evi soğuk olduğu için.
Biliyorum, son bir e, şeyle, pandayla kahve içerken kadın dünyanın en zengin insanlarından biri oldu.
Ha, ha. Evet, evet, onu yazıyormuş. Zaten zaten Edinburgh ilham kaynağı. Yani birazdan göreceğiz.
Ama hakikaten öyle.
E, e, takipçilerini de gösterirsin İnci.
Evet. Buradan o okulu Hogwarts'ı mı ilham almış?
O okul, bunlar, bunlardan bu, yani birkaç tane bunlardan çok var da bir tane örnek, küçük örnekler.
E, hakikaten Hogwarts'a benziyor.
Küçük örneklerinden biri aslında.
Baksanıza. Çok güzel.
Sonra da biliyorsun Edinburgh şu anda Lowland kısmına giriyor. Ondan sonra da Highland'lar başlıyor. Yani yüksek yaylalar mı diyoruz Türkçesi?
Ah evet, o Highland'ler. Evet, yüksek yaylalar.
Yaylalar e, böyle bir
E, Murat e, yirmi beş yıldır falan e, Türkiye'den ayrı. E, ot, pardon otuz yıldan fazla İspanya, Almanya, İtalya.
otuz yıldan fazladır.
Aklınıza nereleri geliyorsa Almanya ve on yıldır İskoçya'da.
Şu on yıldır da İskoçya'dayım ama artık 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 İskoç <laughs> sayılır diyorum.
Evet, onun için çok iyi biliyor buraları ve ara sıra hani Türkçeden İngilizceye geçiş yapabilir.
Ya
Onun için yapmıyor.
yok, hayır hayır yapmıyorum. <laughs> Yapmıyorum, yapmıyorum.
Bravo, süper.
Hakikaten gerçekten İskoçya çok güzel bir ülke yani.
Kültür olarak e, ya farklı bir ülke.
Çok güzel.
İngiltere'den farklı. Sen Londra'da yaşıyorsun.
Evet, ya evet, evet.
Hemen fark ettin zaten. E, İnsanlar karıştırıyor.
Aynen.
Bu arada belki de bilmiyorum takipçilerin e, hani Türkiye'de çok ya, eminim onlar biliyorlardır ama yine de söylemekte fayda var.
Kesinlikle.
Şimdi bizim İngiltere diyoruz ya. Bizim İngiltere dediğimiz aslında Birleşik Krallık. Onu hep her seferinde yani şimdi açıklamak gerekiyor.
Kesinlikle. Açıklamak lazım. Doğru, evet.
Şimdi Birleşik Krallık e, dört ülkeden oluşuyor biliyorsun.
Evet.
İngiltere, İskoçya, Kuzey İrlanda ve Galler ülkesi.
İngiltere, İrlanda, evet.
Yani mesela mesela İskoçya'da fark ettin mi bilmiyorum.
Bu dördü birden hepsi Birleşik Krallık.
İskoç paralarının üzerinde kraliçenin resmi yoktur.
Yok, biliyorum.
Ondan sonra kendi parlamentoları var. Yasalar farklı.
Evet.
Mesela evlenme yasası, e, e, emlak yasası. Sadece yani aslında bağımsız bir ülke. Biliyorsunuz futbolda da ayrı oynuyorlar ki.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Bir dedikodu, İskoçlar İngilizleri yani pek sevmiyor.
Sevmiyorlar. Hayır, sevmiyorlar.
Kaleden aşağı doğru indiğimizde ana cadde bizi butikleri, otelleri, müzeleri, sergileri ve tüm canlılığıyla karşılıyor. Filozof, filozof.
Filozof mu? Filozof. Ve aslında Avrupa aydınlan, bizim o Fransız aydınlanması dediğimiz hikaye var ya, aslında İskoçya'da başlıyor.
Evet.
Scottish Enlightenment dediğimiz bu adamla başlıyor. Bu adam ilk defa hani özgür düşünceyi savunan, kilisenin e, de, hegemonyasını eleştiren, bilime sanata önem veren bir düşünür. Burada başı derde giriyor.
Evet.
Başı derde girdikten sonra Fransa'ya kaçıyor.
David Hume, evet.
Fransa'ya kaçıyor ve orada Jean-Jacques Rousseau, belki e, bilirler takipçilerin kesinlikle.
Elbette Jean-Jacques Rousseau.
Jean-Jacques Rousseau Fransız e, aydınlan, aslında korkunç bir adammış.
Düşünür, evet.
Korkunç kötü bir, hani iyi bir düşünür ama korkunç bir kötü insan. Hani ve bu onun, onunla arkadaş oluyor ve bunu fikirlerini çalıyor aslında. Yani bizim Jean-Jacques Rousseau'nun fikirleri dediğimiz aslında David Hume'un çok çok önemli bir adam.
Aslında David Hume'un fikirleri.
Gerçekten Avrupa'yı aydınlanmasında, yani dünyanın aydınlanmasında Scottish Enlightenment'ı başlatan bir adam. Yani bunu mutlaka öneririm takipçileriniz. E, Who, yani H U M E diye yazılıyor.
Araştırsınlar biraz. Hım.
David Hume diye yani. Ondan sonra e, Jean-Jacques Rousseau ihanet edip bunu e, şey yapıyor, ihbar ediyor. Başı derde giriyor Fransa'da da.
Bir de üstelik.
O, ha, önce, önce bir şans getirsin bize İnci. Ben güzelce.
Önce bir şans getirsin. Korkuyorum Murat.
<laughs> Yok korkma.
<laughs> Anchor Close, Edinburgh'da böyle close'lar çok, böyle incecik yollar.
Evet.
Burada bütün cinayetler, sıkıştırmalar, e, neler oluyormuş burada?
Her neler olmuyormuş ki. <laughs> Hatta şimdi şimdi şöyle bir şey var. Az önce gösterdik ya Royal Mile Eskişehir. Bu şu anda çok arkadaşlar şu anda yüksekteyiz, yani tepedeyiz. Birazdan zaten yeni e, New Town'u gördüğümüzde göreceksiniz. Bataklıkmış. Orayı kuruttuklarında o kadar çok ceset çıkmış ki altından İnci.
Ay Hep de buralarda öldürüp öldürüp atıyorlarmış.
He, buralarda düşünsene karanlıklarda falan. Sorry.
Oldukça korkutucu.
Ha.
Hele gece herhalde buralara girilmez.
Bir de e, biliyorsunuz meşhur bir hikaye vardır ya, iki tane tıp öğrencisi şey, cesetler insanları öldürüp ceset, işte onlar da burada oluyormuş.
Aa evet. Evet. Ay.
<laughs> Şimdi
Edinburgh'da bütün vitrinlerde böyle kilitler var, baksanıza. Her bir ekose ayrı bir grubu, ayrı bir aileyi temsil ediyor.
bir aile ait klan, klan dediğimiz klan.
Klan ama işte grup diye çeviriyorum.
İşte McDonald's'lar, Henderson.
Evet, Mackenzie'ler.
Şimdi bu arada Mac, Mac, Mac'lerden bahsetmişken bir de Mac aslında İskoç dilinde oğlu demek. Yani McDonald's, Donalds'ın oğlu, Kenzie'nin oğlu.
Ha, Mackenzie, Kenzie'nin oğulları.
E, İrlanda'da da bu şey o, o O'Brien, o virgülle yazılıyor ya.
Süper. O, O'Brien. Ha, evet.
İrlanda'da O'Brien'in oğlu O'Brien. İşte McDonald's, işte oradan geliyor.
Anladım. Evet ama çok şık kıyafetler bence, baksanıza.
Evet. Evet.
Evet, o zamanın şartlarında tabii erkekler böyle ata biniyor, oradan oraya atlıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Bu çantaları da hep buralarına e, koruyucu olarak e, süspansiyon yapsın diye koyuyorlarmış.
Tabii biraz su koyuyor. Koyulur. Evet, özellikle hassas bölgeler erkekler savaştıklarında hani tekme falan gelirse şey yap.
Evet. Evet, süper. Çok şık. Kumaşları da çok güzel biliyorsunuz. Hep Shetland. Bu kilisede e, bir düğün gerçekleşti yakın zamanda. Kraliçe de buraya geldi.
Yakın Evet, şey, e, e, kraliçenin torunu Zara.
Kim evlendi Murat?
Aslında yakın zaman altı yıl önce şey William evlendikten e, yani bilmiyorum ama zaman biz benim yaşta, senin değil tabii de artık ne ya.
Zara evlendi. Altı yıl önce mi? Bana bak, yakın zaman.
<laughs> Şimdi William, Prens William evlendikten sonra üç ay sonra e, kraliçenin torunu Zara, yani kızının kızı e, burada evlendi.
Evet, kraliçenin torunu Zara burada evlendi ve kraliçe de buraya geldi.
Evet.
Kiliseye bakın.
Şimdi krali, kra, kraliçeyle ilgili bir şey söyleyeyim. Şimdi az önce Birleşik Krallık'tan bahsettik ya.
Evet.
E, biliyorsunuz kraliçe ikinci Elizabeth. Aslında burada resmi olarak birinci Elizabeth. Çünkü İskoçya ile İngiltere'nin Union, birleşik birleşmesi bin yedi yüz bir yılında oluyor.
Birleşmesi. Evet, onlar birinci Elizabeth'i tanımıyorlar.
Birinci, Eliz, birinci Elizabeth on altıncı yüzyılda yaşadığı için bizim birinci Elizabeth'imiz olmadı ki ikinci Elizabeth'imiz olsun diye.
Evet, evet. Olsun diyorlar.
Burada birinci Elizabeth. Çünkü buranın da devlet başkanı.
Evet.
Bir de bu şeyden, Birleşik Krallık'tan dolayı kraliçe yılın iki tane e, belli dönemleri var.
Hı hı.
İskoçya'da resmi olarak olmak zorunda.
Olmak zorunda. Bulunmak zorunda. Dur açıyorum. Ee, İskoçya Parlamentosu'nun önündeyiz. Oldukça modern bir bina değil mi?
Evet, yeni aslında.
Çok farklı, yeni.
doksan dokuzda açıldı. Ee, daha çok İskandinav e, mimarisiyle yapıldı. Bu daha çok İskandinav mimarisi.
Evet.
Çok küçük bir parlamento. Aslında normalde içeriye giriyorsun.
Ama Covid'den yasak.
Evet, bilmiyorum yasak mı? Yani yasaktır mutlaka. Ay Ayşegül, şunu da göstermek istersen şurada Scottish Parliament Public Entrance diyor ya. Onun altındaki yazı Kelt dili, İskoç, Scottish Gaelic dediğimiz kendi esas esas orijinal dili ve konuşuluyor zaten.
İskoçların esas orijinal dili. Kelt.
Hani dilin neye benzediğini <laughs> öğrenmek isteyenler B B C Alba var.
Sen Keltikçe okuyabiliyor musun?
E, yok, okuyamıyorum.
Biraz yaparsın bence.
<laughs> Ya Parlament na Alba Doras a Phobal diyeceğim ama bilmiyorum.
Amanin.
Alba, Alba bu arada ama önemli olan bir şey, Alba İskoçların kendilerine kendilerine Alba diyorlar. Alba İskoçya demek.
Hı hı.
Ee, B B C Alba diye bir kanal var.
Hı hı. Yani İskoçya kanalı, İskoç kanalı.
Eğer yani neye benzemek, evet İskoç, İskoç Gaelic dilinde konuşuluyor. Burası parlamento. Az önce de söyledik aslında İskoçya ile İngiltere bin yedi yüz bir yılında Union, birleşmiş İskoçya'nın parlamentosunda kendi bakanları var.
Birleştiler.
Sadece savunmada ve şeyde, e, neydi savunma ve dış işlerinde, evet.
İngilizler var. Dışişlerinde İngilizler var. Evet. Ve parlamentonun bütün etrafı yine yemyeşil gördüğünüz gibi.
Evet, bur-, burada bir de şey söyleyelim.
Şehir çok güzel korunmuş.
Yani İskoçya'nın başbakanı burada First Minister diyorlar. Ee, biliyorsun referandum yapıldı burada dört beş yıl önce bağımsızlık için.
Evet, evet, evet. Bağımsızlık için.
Bağımsızlıktan yana oy kullanmadılar.
Evet.
<laughs>
Birleşik Krallık'tan ayrılmak istiyor aslında İskoçya ama oylama yapıldı. Ayrılmadılar.
Evet.
Bakalım nereye varacak bu iş? Ayrılacaklar mı, ayrılmayacaklar mı? Ayrılacaklar mı, ayrılmayacaklar mı? Ve saraya geldik. Kraliçenin sarayı ama hangi kraliçe anlatacağız şimdi. Prenses Maria Stuart'ın sarayı burası.
Sarayı
Onun da hikayesi çok enteresan. En sonunda öldürdüler o kadını da, kızıl saçlı.
Ha, idam ettiler <laughs> ama, ama hak etmiş yani.
Neler yaşadı? İdam edildi hem de nasıl?
Hiç rahat durmamış.
Hak etmedi aslında da neyse.
Hiç rahat durmamış yani.
Kraliçe de bizim e, ikinci Elizabeth'te geldiği zaman İskoçya'ya burada kalıyormuş.
<laughs>
Yani resident burada yaşıyormuş burada.
Bir, birinci.
Edinburgh'ta her yıl yapılan ana festivale davet edilmeyen, bir sebeple kabul edilmeyen grupların başlattığı bir direniş hareketi olan Fringe, bin dokuz yüz kırk yedi yılından beri her yıl yapılıyor ve bugün dünyanın en büyük sanat festivali olma özelliğine sahip. Ah, çok heyecanlı şimdi.
Şimdi benim en heyecanlandığım yere geldik. E, Fringe Shop.
Evet.
Burası e, Fringe Festivali'nin neredeyse merkezi gibi. Normalde e, bu sene Fringe şu anda başlamak üzere. E, eğer normal bir sene olsaydı burası full dolu olurdu ve yürüyecek hiçbir yerimiz olmazdı.
Yürünemez. Evet.
E, burada biletler satılıyor. E, son beş yıldır e, Türk ekipler gelmeye başladı.
Hı hı.
E, ve e, ondan önce hiç Türk ekip gelmemiş ve dünyanın her yerinden Fringe Festivali, en büyük Fringe Festivali Edinburgh'daki. Dünyanın her yerinden ekip gelirken son beş senedir bizde bir hareketlenme oldu.
Ne güzel, çok gururluyuz bundan dolayı. Türk oyuncularımızın burada sahne almasından dolayı. Ayşegül'ün yönettiği oyun da burada oynadı. Ben de çok gururluyum.
Şu an
Bir festivali bir kentin her sokağı mı yaşar? Evet. Her an, her yerde, her köşe başında, bir meydanda, bir parkta sürprizlere hazırlıklı olun. İşte bu Fringe. Fringe Ağustos ayında başlayıp üç hafta süren dünyanın en büyük sanat festivalidir. Edinburgh'da yolunuzu mutlaka Fringe'e düşürün.
Fringe Festivali için Edinburgh'da üç binden fazla oyun, kırk binin üzerinde temsil ve üç yüzden fazla tiyatro mekanı bulunuyor. İnanabiliyor musunuz?
I knew I'm gonna fall into you in the heartbeat. Quit giving me conscripts. I'm trying to do you. So I'm gonna land on you first.
Fringe Festivali için Edinburgh'da üç binden fazla oyun, kırk binin üzerinde temsil ve üç yüzden fazla tiyatro mekanı bulunuyor. İnanabiliyor musunuz?
I knew I'm gonna fall into you in the heartbeat. Quit giving me conscripts. I'm trying to do you. So I'm gonna land on you first.
Here's another poem from the Scottish borders, and it's a, a sad but a true tale about many years ago where Highlanders lost their lives and where are they buried? All over.
Festivalde sokaklarda çok renkli insanlarla tanıştık. İşte Benjamin Patrick Mullen da bu renkli kişiliklerden bir tanesi. Şimdi bize kendi yazdığı şiirini okuyacak.
For sure to be that Highland lad's grave one day lost among the heather, as like every robust bawling man must with gentlewoman end life's tether. For sure to be the singing bird's throat silent one early morn, yet we to never notice it on hearing new ones call. For sure to be spring's daffodil cover our winter's sorrow wi' a smile, reminding to us only we're in existence just for a wee while.
Buram buram tarih kokan bu büyülü şehri bir bölüme sığdırmamız imkansızdı. Devamı gelecek. Üç bölüm Edinburgh. Hoşça kalın, takipte kalın.